Kimi arkadaşlar bahseder ki benim yaşım çok genç, bende kalp olmaz. 13 yaşında kalp krizi geçirip maalesef elimize düşen çocuğumuz oldu. 19 yaşında kaybettiğimiz arkadaşımız oldu. 23 yaşında geçen hafta bir arkadaşımıza kalp krizi nedeniyle müdahale ettik. Kalp krizinin maalesef yaşı yok. Ama bu panik yapmaya da gerek yok. Kalp krizi için damar tıkanıklığı olma şartı var. Damar tıkanıklığı olmadan kriz olmaz. Bazı arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız panikten dolayı kalbinin çok attığını, düzensiz attığını, çarpıntı hissettiğini, nefes alamadığını, hava açlığı hissettiğini söylüyor. Bunlar panik belirtisi. Gerçek anlamda bunlar kalp hastalığı değil. Zeminde gerçek bir kalp hastalığı varsa, objektif, dokümente, kayıt altına alınmış bir ritim bozukluğu varsa bunun tedavisi de var zaten. Ama kalp hastalığı olmadan, ciddi bir sıkıntı olmadan bunlardan korkmaya, hayatını karartmaya da gerek yok. Düzensiz atımlar, ufak tefek erken atımlar sağlıklı diye düşündüğümüz insanlarda da olur. Bundan korkmaya gerek yok. Ve çarpıntının gerçek bir çarpıntı olsa bile kalp kriziyle bir alakası yok. Herkes kalpteki ritim bozukluğunu bir kriz gibi algılıyor. Hayır, alakası yok. Kalp krizi dediğimiz şey kalp damarlarındaki tıkanmadan dolayı kalp hücrelerinin ölmesi. Kalp krizi ile paniğin bir alakası yok. Kalp hastası olmadan, kalp damar tıkanıklığı yaşamadan panikle kendinize kriz geçirtemezsiniz. Kalp hastalığı ilerlediği takdirde, damarlar zarar gördüğü, kalp zarar gördüğü takdirde kriz olabilir ancak. Genellikle de bu ileri yaş erkeklerin hastalığı. Ama daha erken yaşta ve bayanlarda olabilir mi? Şeker hastalığı gibi, sigara gibi, uyuşturucu gibi dışarıdan olumsuz faktörler eklendiği zaman tabii ki kalp krizi olabilir. Bunun dışında sporculardaki ani ölümler, spor esnasındaki kalp damar problemlerinin de tabii ki kalp hastalığıyla ilgisi var, kalp krizleriyle ilgisi var, kalp krizi esnasındaki ritim bozukluğuyla ilgisi var. Ama asıl zeminde genetik kalp hastalıkları olanlarda genelde görürüz bunları. Kardiyomiyopati dediğimiz aritmik hastalarda, ritim problemi yaşayan hastalarda görürüz bu tarz problemleri. Kalp hastalığı olmadan çarpıntı olduğunda, göğüs ağrısı olduğunda çok panik yapmaya gerek yok. Kalp hastalığı varken damar hastalığı olduğunu bildiğimizde ise en küçük bir ağrıdan daha çok titizlenmek gerekir. Kalp hastalığının ağrısının bir özel karakteri, şablonu var.
Ağrıyı tetikleyen faktörler: egzersiz, spor, yürüyüş, merdiven çıkmak. Ağrının geçmesi için istirahat etmek, dinlenmek. Ağrının yeri, yani göbek altında, çenenin üstünde olmaz. Ama genellikle <clears throat> fil oturmuş gibi göğsünün üstünde bir ağırlık şeklinde hisseder hastalar. Ama nokta tarzındaki bir ağrıyı kalp olarak yorumlamamak lazım. Genellikle bir para büyüklüğünde 3 santimetre karenin üstünde bir ağrı olmalı. Çok kısa nokta tarzındaki batan ağrılar kas kökenli ama kalple ilgili ağrılar biraz daha süre olarak da uzamıştır. Bir dakika civarında ama çok da uzun sürmez. Yani günlerce süren bir ağrıyı da kalp olarak düşünmemek lazım. Bunun dışında ağrıyı etkileyen ilaçlar, yani kalp için kullandığımız damar genişletici ilaçlar ağrıyı giderir. Ama kalp krizi ise, damar tam tıkalıysa tabii ki artık onun bir faydası yok. Bunun yanında eşlik eden şikayetler, nefes darlığı, terleme gibi, özellikle soğuk terleme mutlaka dikkate alınması lazım. Ağrının yayılımı. Bazen burada ağrı varken ağrı ulnar dediğimiz sol el 1,5 parmağına yayılabilir. Yani kolum ağrıyor diye geliyor herkes. Bunun kalple alakası yok arkadaşlar. Göğsüm ağrıyor diye geliyor herkes. Nokta tarzında batan ağrıları kalple alakası yok. Merak etmeyin. Ama kalp ağrısı olduğu halde de, nefesi tıkandığı halde de maalesef Covid var diye gelmiyor insanlar. Bu da yanlış. Kalp hastalığı gecikmeye gelmez, ihmale gelmez. Bütün salgınlar, ataklar geçecek. Kalp hastalığı geçmeyecek. Kalbinizi ihmal etmeyin efendim. İyi günler.